Bir şey mi oldu?
Hayır.
Neden yemiyorsun o zaman?
Canım bir şey yemek istemiyor.
Ay, ay ben bugün var ya o kadar açım ki. Her şey harika ayol.
Ben müsaadenizi istesem daha sonra yerim.
Hayır, böyle bir şey yemeden olmaz.
Abime bakın.
Abiciğim, ne kadar iyi bir gözlemcisin. Tam da Zehra'nın sevdiği şeyler.
Oldu olacak bir de ellerinde besle Ömer. Baksana, karın hazırladığın tabağa dokunmadı bile.
Teşekkür ederim.
Bak, söylediklerin işe yaradı.
Allah'ım annemin gidişi onun yüzünden mi? Ya nasıl öğreneceğim ben bunu? Nasıl?